Tekrar merhabalar. Bugün uğraştığım şey pnömatik sistem ve su pompası ve basınç tankı ile ilgili konuşmak isterim. Burada ben bir uygulama yaptım arkadaşlar. Pompaya ve dinamoya kılıf yaptım. Şöyle ki burada kapaklı bir kutu. Yarın bunun kilit sistemini ön tarafa almam gerekiyor. Menteşesini falan taktım. Bagajın içerisinde buradan açtığınızda işte donmayı da engelleyecek şekilde yaptım. Yine burada kullandığım şey ezomerik kauçuk oldu. Elimde fazlam vardı. Fazlayla kutunun içinin tamamını kapladım. 11,5 litrelik su pompası kullandım. 1 litrelik de basınç tankı kullandım. Bunu tamamen kutunun içine yerleştirdim, monte ettim. Diğer arkadaşların videolarını izlerken ben her zaman şeyi görüyordum. Böyle arka tarafta suyu açtıklarında dan diye bir ses geliyor. O dınlamayı kesmek için kutunun tamamen kapağını da içini de ezomerik kauçukla kapladığım gibi onun altına da contalar koydum. Hem sağlam oldu hem de donmaya vesaire olur. Dinamonun içinde su kalır. O donmasın diye böyle bir yöntem seçtim. Tabi burada çıkışlarını yaptım. Buradan pompanın çıkışı var. Birinci çıkış. Basınç tankından çıkıyor su buradan. Girişin deliğini buradan deldim. Bu tarafta da tam şurada elektrik kablosunun gireceği yer olacak. Yani aracın bagajına baktığım zaman bana kullanım alanında elim ayağıma dolaşmayacak şekilde borular vesaire filan bunların altından arkasından gizli olarak geçireceğim. Burada gördüğünüz şeylerin ne olduğunu belki merak ettiniz. Bilen de illaki vardır bu sistemi. Ama ben daha önce söylemiştim. Aracımda pnömatik su sistemini kullanacağımı. Bunun da birçok şeyini yaptım. Aracın içine bahsetmiştik daha önceki videolarda. Bunların tamamını aracın içine ana hatlarını yerleştirdim. Santrallerini yapmamıştım. Şimdi de santrallerini bugün elime aldım. Dedim yapayım. Biraz zamanım oldu. O zamanı değerlendirmek adına da yapayım dedim. Bunların tabii ki maliyetleri vesaire hepsini sizinle paylaşacağım. Merak eden olursa da bu sistemi nereden aldığımı, ya ben oraya nasıl bırakıldığını adresini bilmiyorum ama bir şekil adresi ulaştırırım yani. Burada ne yaptığımı göstereyim. Bunun ne işe yaradığını göstereyim. Burada monte edilmiş hali. Pnömatik sistemde buradan girişi var. Buradan da santralden dağılışı var. Bu soğuk su için olan bir şey. Bunun içinde direkt pnömatik sistemi kullandım. Yani bu pnömatik sistemin kendi hortumu. Biraz sonra şeyi de göstereceğim size. Ya nasıl takılır, nasıl çıkarılır. Yani çok basit arkadaşlar, çok basit. Burada da sıcak su sistemi. Bunun santrali de burada. Alüminyumdan yapılmış. Normalde şeyde kullanılıyor. Yağ, basınç, hidrolik, hava vesaire bunların dağılımında merkez olarak kullanılan şeyler. Bunlar sistem olarak onda kullanılıyor. Bunları da buradan monte edeceğim. Daha sonra girişini yapacağım tabii ki bunun. Girişi buradan olacak. Bu değil, şu. Bu olacak. Bunlarsa pnömonik sistemde mesela ocağın altına geldiğimde ocağın altında lavabonun altında sisteme pnömonik sistemi birleştirmek için böyle adaptörleri var. Her türlü birleşme cihazları var. Sıcak suda ne kullanacağım? Soğuk suda pnömatik sistemimin kendi borusunu kullanacağım ama yine de bu şey değil. Sıcak su denince insan birazcık daha tereddüt ediyor. Böyle ya sıcak su içinden geçtiğinde ne bileyim borunun koku yapması vesaire o tür olasılıklara karşı süt sanayinde kullanılan, süt endüstrisinde kullanılan böyle bir silikon boru var. Dokunması da şey çok da sert ama gıda sanayinde kullanılıyor arkadaşlar bu boru. Bunu aldım. Bunu da sıcak suda kullanacağım. Çünkü ısıya dayanıklı bir boru. Zaten içinde belli de şöyle biraz daha yakından çekersem çelik geçiyor. Böyle bir şey. Şimdi bunun nasıl takıldığını göstereyim size ben. Yardım et Selçukcuğum. Yardımcım. Bugün gitmedi. Kaldı buralarda. Şimdi bunu böyle getiriyorum. Direkt içeriye iteklediğinizde bitti.
Bundan sonra çekseniz de gelmiyor. Yani ciddi dayanıklı bir şey ve hani ciddi asılınca da gelmiyor. Yani içinde çıkarır mısın Selçuk? Bakın mandala bastığınızda da pap çıkıyor geliyor. Ha bu ne kadar güvenilir gibi bir şey derseniz de bunun içerisinde şöyle dişler var. Boruyu tutuyor ve getirmiyor. Biz buna baktık. Dişlerin arkasında, kapat Selçuk bir. Bu dişlerin arkasında şey var. Burada görünmüyor. Tabii göremiyoruz da. Çıplak gözle bakıldığında görülebiliyor. Hatta şunu da görülür zannedersem ya. Şöyle. Her neyse işte orada bir conta var. Conta direkt bu boruyu sarıyor orada. Sardığından dolayı da o tırnaklar da ters diş buraya oturuyorlar. Geri gelmesini engelliyor. O mavi bant kısmına burasına bastığınız zaman da buradan pap diye çıkıyor. Yani kendi kendini bırakıyor. O çelikler içeriye kaçıyor. Öyle bir şey. Şimdi bunun kırmızı olanını, sıcak su için olanını yapacağım. Başka soracağınız bir şey de olursa cevap veririm. Biraz gecikebilirim. İşimin birazcık yoğunluğu var arkadaşlar. O yüzden bana kolay gelsin. Şeylere başka videolarda görüşeceğiz. Bunları aracın üzerine monte ederken de çekimini yapacağım. Biraz da çekimlerde filan şey yapıyorum. Daha iyi çekmeye başladım galiba. Şeyi de geliştirdim. Onu öğreniyorum. Montaj yapmayı. <laughs> Hepinize daha iyi çekimler yapacağımı garanti ediyorum. Aracı tamamen tanıtırken böyle ona özen göstereceğim. Öyle. Başka da göstereceğim bir şey yok. Hepinize sevgi, saygıyla, sağlıkla kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.